Merhabalar arkadaşlar, merhabalar. Ve yeni bir açılımda karşısındayım. Aa, geri gelecek mi? Tekrar ilişkimiz başlayacak mı? Böyle bir açılım yapalım bugün. Sevdiğiniz kişi geri gelecek mi? Kadın mı erkek mi hiç önemli değil. Dört seçenek söz konusu. Bir, iki, üç, dört. Hangisini aklınızda geçiyorsa onu seçin. Hangisi sizin kalbinizde daha yakın? İlk aklınıza geçen sayıyı tekrar düşünmeyin, tamam mı? Onu seçin. Mesela bir geçtiyse biri seçin. Yani tekrar tekrar düşünmenize gerek yok. Çünkü ilk neyse o. Her zaman o doğru. Ve dört seçenek söyledim. Geri gelecek mi? Tekrar ilişki başlayacak mı? Çok önemli bir soru, inanın ki. Ee, şöyle söyleyeyim, bakın bir kere ayrılık var mıydı? Evet. Buradaki birinci cevapta ayrılık söz konusuydu. Resmi bir ayrılık, yani böyle resmi ayrıldınız. Yani e, arada sözle de böyle keskin bir sözlerde resmiyet gösterir. Arada böyle kesin, yani artık istemiyorum, artık her şey bitmiş denildi. Yalnız kaldınız, tek kaldınız ve aşk geri geliyor. Bakın aşk geri geliyor. Sonuca bakın. Aşk geri geliyor size doğru. Yani yoldan aşk geliyor. Siz aşka doğru yola gidiyorsunuz. Öyle böyle bir şey de olabilir. Mükemmel. Birinci seçen arkadaşlar kesinlikle kavuşacaksınız. İkinciye bakalım arkadaşlar. Hı hı. Ay bugün ne güzel gidiyorum ben. Süper. Ee, bir kere bakın. Aşk, mutluluk, yuva, evlilik, güçlü bir ilişki, aşk, size teklif eden kişi, sizi seviyor, aşkta bağlı bir kişi. Konuşma, önce bir konuşmayla başlıyor ve sonra mükemmel bir sonuç, yuva, mutluluk, aşk evliliği, aşk kavuşması, mükemmel. Bakın son derece mükemmel. Vallahi wow diyorum. Bakın bir tane kötü bir şey çıkmadı ama dur bakalım. Ay vallahi bugün çok çok güzel gidiyorum ben. İnşallah böyle olsun. Bakın burada da ayrılık. Bak ayrılık ve aşk yan yana. Bakar mısınız? Hem ayrılık, bu bir ayrılık. Bu aşk ve en kısa zamanda bir kutlama demektir. Aşk kutlaması. Bak aşkı kutluyorsunuz. Aşk kavuşmasını kutluyorsunuz. Yani ayrılık bitiyor ve kavuşma en kısa zamanda söz konusu. Wow, yani ay ne güzel gidiyoruz biz. Ben bile beğendim. Dördüncüye bakalım.
Hmm. Bakın dördüncü öyle değil. Dördüncü biraz daha beklemek gerekiyor. Bakın bu iki tane kart bekleme demek. Yani şimdi değil diyor. Bakın şimdi değil, acele etmeyiniz. Bekleme de böyle şey pause düğmesine basıldı. Bekleme de şu anda sizin kavuşmanız, barışmanız. Daha vakit var ve güçlü kişiler sanki beklettiriyor yani bunu. Böyle hızlandırmaması için engel demeyeceğim ama ki ne bakalım o mu beklettiriyor? Sanki ım, harekete geçecek ama bir şeyler bekliyor. Bir şeyler olması. Sizden ki bir aşk işareti bekliyor olabilir mi? Yani siz bir aşk işareti verin ki kişiye. Ondan sonra başlasın. Aynı böyle. Mutluluklar diliyorum.